Merhaba arkadaşlar, bugün Fruit Ninja oynayacağız. Çocukluğumun oyunu. Çocukken oynardım. Ee, oynayacağız ve e, bu video güzel olacak. Ee, o e, ben Musu seçiyorum. Ve başlıyoruz. Fruit Ninja Go! Arkadaşlar çok hızlı geliyor. Abone olun ne olur, bak artık videolar da gelmeye başlıyor. Abone olup like atın ya. yirmi hadi bir yirmi abone olmaya ulaşmalıyız. Aha bomba geldi. Kandıramazsın artık beni. Kandıra. Of, bomba geliyor. Unuttum bu şu şu bombalar şu oyundan kalksa herkes mutlu olacak ya. Bir de arkadaşlar e, ilk yaptığım puana bakın. dört yüz kaç? dört yüz kırk iki ya. Ancak oyunda sersör iki hiç olmuyor. Biz o puana yine tekrar nasıl ulaşacağız? Başka oyunda oynayabiliriz. Bu video biraz uzun olacak. Artık yani kanal büyümeli biraz artık, değil mi? Ya arkadaşlar ben bazı videoların yorumlarını YouTube Studio'dan açıyorum. Yorumları resmede tıklıyorum. Yorumlar açılmıyor. yirmi sekiz yüz. Oh baby. Arkadaşlar şimdi başka bir oyuna geçeceğiz. Çünkü ben e, oyunu oynarken başka bir oyunu da denemiştim. Yani bu oyunu yine denemiştim de çocukluğumun oyunu olduğu için. E, Brawl Stars. Bak yirmi abone olduktan sonra kendiniz abone olun, like atın ya. Vallahi çok az abonemiz var. Öyle böyle değil. beş yüz kupa oldum. Videolar gelecek. Deprem çantası hazırlanır. Videosu geldi.
Arkadaşlar yani Oyunhane kulübüne katı, katılın. Bak yakında bu kulüp belki dünya sıralamasından çıkacak. Şu kupaya bakın, otuz dokuz üyeyiz. on dokuz bin kupalık bir kulüp. Şimdi arkadaşlar gözümü kapatıyorum ve karakter seçiyorum. Bu Aa, kulüpte beni atmayın, ben Resul. He, bu benim arkadaşım ya. Hesap oluşturmuş. Başka bir hesap. Biraz da kupa kasmış. Ee, demiş hadi kulübe ekleyeyim. Hadi arkadaşlar buldu da bula giriyoruz. Yeni videolar gelecek. Deprem çantası nasıl hazırlanır gelmişti. Bak o deprem çantasını herkes hatırlasın. Deprem olduğu an hemen hazırlayayım diyor. Bir bakıyorsun deprem çantan yok. Bu deprem çantası çok lazım bir şey bir de. Ee, Allah aşkına Spike denk gelmiş bir Bartu karakterleri çok severim. Enayi Spike değilsin de son anda kurtuldu. Bakın nasıl keseceğim. Gözüm, gözümü kapattım. Ki of, onu yazıldı. Spike bıktırdın ama beni. Spike gelmesin artık. Spike'dan bıktım. Bana vurma Spike. Benim ne günahım var. <laughs> Bakın. Bakın şimdi beni bir tavsiye, bu oyunu tavsiye ederim. Güzel bir oyun yani. Fruit Ninja'yı da tavsiye ederim. Bayağı bir eski oyun olmasına rağmen hala e, yaşıyor. Yani hala kullanılan bir oyun. Ve benim daha çocukluğumun oyunu. En azından dört beş yaşlarında oynuyordum bu oyunu. Ee, ya videolar öyle çık sık çok sık gelmeyebilir, dostluk maçı. Daha bakın. Hatırlıyor musunuz? Ee, Mor Cenneti. Bilenler yoktur da bazı takipçilerim bilir eğer Brawl Stars önceden oynuyorlarsa. Bakın harita eskiden dolu dolu bir haritaydı. Arkadaşlar bakın. Şimdi bütün botları kapatacağım. Şimdi göstereceğim. Bakın. Harita bomboş. Yani artık Supercell ne yaptıysa yani oyun bile artık yani böyle oldu. Yani arkadaşlar Şimdi bak bir tane şey var. Bununla kazanacağım. Ha ben de zıplayacağım. Zıplayacağım. Aa Poco. Ha detay videosuna da dönüştürebilirim. Bakın bu video. Benim işim belli olmaz. Burada taco arabası var. Burada şelaleler var. Burada köprü var. Burada dükkan var. Bu sürü şey var. Arkadaşlar. Şimdi aga arkadaşım ne ara çıktı ya? Bakın. Aha geri geldi. Resul'ü çağıracağım. Resul iyi oynar. Kulübün de her hep başında kalıyor. Bu benim e, büyük hesabım. Ya hep donmasına rağmen ben bunda kupa kastım. Arkadaşlar Tomar yedi yüz elli üç ben Müslim yazmış da bu peki bunu nasıl almış? Görevlerine de bakıyor. Ya bu bakın ne yazmış. Bakın. Beni atmayın, ben Resul Tomar yedi yüz elli üç. Aynı bir de Tomar yedi yüz elli üç. Ajan koldu var. Bu mümkün olabilir mi arkadaşlar? Ya aga böyle iş mi olur ya? Bakın kal çıktı. Özellikle. Arkadaşlar. A- e, abone olup like at- atarsanız sevinirim. Bazen böyle bir bakıyorum. Abone on üç. Video atmama rağmen abone olmayanlarınız var. Like atmayanlarınız var. Bari abone olun. Abone olun. Like atmasanız bir şey demem be. Abone ol. Like at. Ka- mı koyacağım kanalın adını ya? Kanalın adını bile kara değiştirebilirim. O derece bir karar var benim de. Kanalın adını yani değiştirebilirsem bunun videosunu da çekerim. Kanalın adı ne? Kanalın adı nedir? Yani artık öyle bir şey bile düşünüyorum.
Bir kar prosu gör, görün. Hoppa. Buradan da yani gibi oynayalım. Arkadaşlar bu hangisine tıklayacak? Tekrar oynar mı yoksa yok. Bu ben de sık oynuyorum. Bu iyi de vallahi öyle böyle değil. İyi oynuyor. Yani arkadaşlar bu iyi. Önceden kanalımı bulan Ömer Feyaz'ınca ben kanalımı bulamıyordum. Çok şaşırdım. Bir baktım kanalı hiç kimseyi görmeyen moda ayarlamışım. Sonra bir şaşırdım, bir şaşırdım. Dedim o e, tövbe estağfurullah, hiç kimse de videomu görmüyordu. Arkadaşlar yani benim Mustafa Apan diye bir kanalım da vardı eskiden. Kapanan kanalım. Ee, arkadaşlar kanal zaten çok saçmaydı. Öyle böyle de şarkılar atıyordum. Ama şarkılar bile saçmaydı. Cettin Deren falan var. Onlar saçma değil de ga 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 gibi şarkılar bile geliyordu. Diyordum ki estağfurullah, ben ne enayi şarkılar çekiyorum. Arkadaşlar bir de akşam video yatıyorum. Özür dilerim akşam attığım için. Çünkü öyle çok sürem olmuyor. Ödevlerim de var. Bu video bütün ödevlerimi yapacağım. İşte önce ödevlerin, ödevlerinizi de yapın. Telefonla da oynayın ama telefonla çok oynamayın. Mere, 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 mere. Arkadaşlar bugün bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bazı insanlar istiyorsunuz ama bir bakıyorum abone olmuyor hiç kimse ya. Üç görüntüle bak videomu üç kişi izlesin, üç kişi izliyor diyelim. Var ya, o üç kişi de kanala abone olup like kalsın. Biraz daha uzatacağım şimdi. Davet edeyim, eğer kabul edersem mesajlaşacağım şununla. Diyeceğim videodayım falan. Katıyorum. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Hadi bay bay. Bugün iki video.